Herkese merhabalar. Hocaburada. Yeni bir video konseptiyle karşınızdayım. Eskiden Hocaburada dediğimde elbette ki tam burada değildi. Fakat şimdi hoca tam burada. Bu haftaki konumuz Evliya Çelebi olacak. Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda Osmanlı'da yaşamış önemli bir ilim insanıdır. İlim insanı olmasının dışında aynı zamanda önemli de bir gezgindir.
Olmayı başarmış kişilere evliya, niceleri ve insanların
Evliya Çelebi'yi yüzyıllar geçse de bugün hala tanımamızın, merak etmemizin ve benim en azından şahsım olarak söyleyeyim hayran kalmamın veya kalmamızın sebebi ise Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseridir. Evliya Çelebi Seyahatname adlı eserinde Osmanlı'nın bir diyarından en uç diyarından en uç diyarına kadar ya gezdiklerini, yaşadıklarını, o bölgenin halkın, o bölgenin ikliminin, özelliklerinin hepsinin tamamını Seyahatname adlı eserinde yazmıştır. Az önce bir uçtan bir uca dedim ya, şöyle bir dünya haritası hazır yanımızda çıksın ya da burada çıksın. Bilmiyorum artık ne şekilde izliyorsanız beni. Evliya Çelebi bir zaman Afrika'nın Sudan'ında, diğer zaman Kırım'da, diğer zaman Bağdat'ta, kısacası Osmanlı diyarının her bölgesinde gezmiştir. Yazdığı Seyahatname adlı eserinde de bunların hepsini bir bir anlatmıştır. Bugün özellikle geçmiş videolarımda da gerek Lagari Hasan Çelebi'nin roket ile yaptığı anılar, gerek ise Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçuş noktasındaki çalışmaları ve uçuşunun tamamının asıl kaynağı Evliya Çelebi'nin Seyahatname adlı eseridir. Aynı zamanda Evliya Çelebi'nin bu yazdığı seyahatname bugün birçok gezgine hala ilham vermektedir. Peki Evliya Çelebi sadece bir gezgin midir? Koskocaman bir hayır. Evliya Çelebi aynı zamanda yardımseverliğiyle, hoşgörüsüyle ve güzel bir ahlakıyla Osmanlı toplumu tarafından beğenen bir karakterdir.
Ülkeleri yakından tanımak, İmparatorluğun seferleri sırasında komutanlarının
Beğenilen bir karakterdir.
kütüphanelerde şekilde geçmiş.
Değer verilen bir karakterdir. Çelebi lakabı da buradan gelmektedir. Evliya lakabı ise evliyanın gerek hafızı gerek ise ilim noktasından geliyor.
Cihan İmparatorluğu'nun başkentindeki tüm mahallelerini, sokaklarını
Evet, bugün Indiana Jones, Indiana Jones diyerek başta ben olmak üzere vay be ne adammış dediğimiz gibi inşallah bir gün Evliya Çelebi'nin de müthiş film serilerini görmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Hocaburada diyorum. Aşağıdaki beğen butonunu tıklamayı unutmayın diyorum. Rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi ve hocamıza, sizlere ve bizlere hep birlikte güzel bir dünya için elimizden geliyorsa ne yapmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Üniversite sınavına girecek öğrencilere tekrar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Hocaburada.